Mahallemiz ilçeye yirmi altı kilometre mesafede olup bin dokuz yüz seksenli yıllarda Rumeli göçmenlerinin gelmesiyle kurulmuş bir köy statüsü almıştır. Daha sonraki yıllarda bin dokuz yüz otuz yılında Tırnova'dan, Bulgaristan'dan gelenlerle birlikte nüfusumuz biraz daha artmış ve bin dokuz yüz otuz yılında on altı köy birleştirilerek bucak haline almıştır. İlk ismi Yeniköy'müş. Daha sonra Orhan ve Adranos çayı geçiyor köyümüzün dibinden. Burada bük yapması, yani viraj yapması sebebiyle çaltılık bir bölge olması sebebiyle Çaltılıbük olaraktan değiştirilmiştir.
Bu yemeğin adı kaçamak. Bu atalarımızdan kalma bize. Bunu biz işçilerimize, tarlada çalışan işçilerimize pişirip yediriyoruz. Mısır unundan yapılan bir yemeğimiz.
Çaltılıbük mahallemize derneğimizle beraber bir müze oluşturma fikri oluştu. Kültürümüzü daha ileriye taşıyabilmek için gençlerimiz ileriki yıllarda kırk elli yıl önce ne kullanılmış onları öğrensin gençlerimiz diye kültürümüzü daha iyi geleceğe taşıyabilmek için iyi bir şey oluştuğunu düşünüyoruz.
Çaltılıbük'te her yıl düzenlenmekte olan deve eğlencesinin ağalığını yapıyorum. Bu eğlencemiz yüz elli yıldan beri devam etmektedir. Gençliğimiz ve derneğimizin katkılarıyla her yıl düzenlenmektedir. Civar köylerden herkes davet edilmektedir. Kurban Bayramı ikinci gün akşamı gece düzenliyoruz.
Bu çiçekleri köyümüzde yeni başladık, bu yıl başladık. Bunların ihracatını yapıyoruz. Örnek olaraktan da görsünler diye görsel için buraya e, camimizin önüne koyduk. Burada bir geçim kaynağı olmaya başladı. Kadınlarımız gidip oralarda bu çiçekleri tohumlayıp tohumlarını yurt dışına ihracat ediliyor. Bunlar da model olaraktan koyduk buraya camimizin avlusuna gelen e, misafirleri görsünler diye.